Uzmanı Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe. Hoş geldiniz Sayın Gökçe.
Merhabalar, hoş bulduk Merve Hanım. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. 17 Eylül'de İsrail, Hizbullah unsurlarının önce çağrı cihazlarını patlattı. Hemen ertesi günü telsizleri. İsrail tek kurşun atmadan Hizbullah'a büyük darbe vurdu ve bu siber saldırı sonrası da Hizbullah lideri Hasan Nasrallah kameralar karşısında konuşma yaptığı sırada Lübnan'ı bu kez havadan vurdu İsrail. Gazze'de neredeyse bir yıldır devam eden savaşı kuzeye, Lübnan'a taşıması bize yayılmacı savaş politikasını izlediğini gösteriyor İsrail'in. Sorum şu Sayın Gökçe, İsrail, Filistin, Lübnan bölgesel savaşı coğrafya için ne anlama geliyor?
Şimdi Merve Hanım, İsrail bölgedeki bekasını sürdürebilmek için bölgede kendisine tehdit olan unsurları tespit ederken bunlardan bir tanesinin Hamas, diğerinin de Hizbullah olduğunu net bir şekilde ortaya koymuştu zaten. Ve bunları destekleyen de İran'da hedef olduğunu söylemişti. Dolayısıyla Suriye'deki İran milisleri de, Suriye coğrafyasındaki İran milisleri de İsrail'in hedefleri arasında. Şimdi bu kendisine düşman olarak belirlediği, kendisini tehdit eden unsurlar olarak belirlediği bu unsurları etkisiz hale getirmeden, bölgeden temizlemeden herhangi bir şekilde duracağı benzemiyor. Yani bu başlatmış olduğu savaşı durduracağını beklemiyoruz. Yani İsrail'in şu andaki siyasetindeki düşünce de bu şekilde. Ve buna göre de hazırlıklarını yapıyorlar, desteğini alıyorlar. Dolayısıyla Hamas'ta başlayan, Gazze'de başlayan bu saldırı serisi, katliamlar serisi bugün kuzeye yöneldi, Lübnan'a yöneldi, işte Hizbullah'ın olduğu mevzilere yöneldi. Bu nasıl devam edecek, hangi şartlarda ve hangi yöntemlerle devam edecek? Aslında bunu da işaretlerle aldık. Geçtiğimiz hafta başında, ilk başta pazar günü sanırım İsrail ordusu Beyrut'un, Lübnan'ın güneyindeki yerleşimlere, Hizbullah'ın olduğu yerdeki köylere bildiri dağıtmıştı. Yani şunu demek istiyor İsrail, bölgeyi terk edin. Bölgedeki işte bu saldıracağız, bölgede can kaybı olmaması için bölgeyi terk edin mealinde bir bildiri dağıtmıştı. Şimdi o zaman şunu söylemiştik yaptığımız konuşmalarda, yorumlarda. Evet, İsrail Gazze'de bunu çok geç yaptı. Bu bildiri dağıtıp bölgeyi boşaltma, güvenli bölgeleri gösterme işini çok geç yapmıştı. Ve işte uluslararası toplumdan da büyük tepki almıştı. Bu sefer Güney Lübnan'da bunu daha erkenden ilk başta yapma çabası içerisinde. O da şu anlama geliyor. Bu bildirilerden sonra yoğun bir bombardıman bekliyorduk. Yani işte füzeler, uçaklar.
Aslında Gazze'de uyguladığı savaş politikasını bu kez Lübnan'a getirdi İsrail.
Tabii.
Şunu da sormak istiyorum Sayın Gökçe. Sadece 3 günde Lübnan'a ard arda siber saldırılar, şehir merkezine havadan bombardıman gerçekleşti. İsrail'den Lübnan'a bir kara harekatını bekliyor musunuz?
İşte ben de ona gelecektim Merve Hanım. Bakın şimdi bildiriyi dağıttı. Ardından siber saldırı yaptı. 2 gün içerisinde 5000'e yakın cihaz patlattı. Buna işte Hizbullah lideri Nasrallah dahi bunu kabul etti. Büyük bir darbe yediklerini. Bakın yapmış olduğu konuşma çok önemliydi Nasrallah'ın. Çok büyük bir darbe yedik. Tarihteki en büyük darbemizi yedik dedi. Bu çok önemliydi siber saldırı. Buna ne amaçladı İsrail? İşte bununla Hizbullah militanlarının, Hizbullah üyelerinin kendi aralarındaki haberleşmeyi kesmek, birbirleriyle olan irtibatı kesmek, aynı zamanda işte Hizbullah üyeleri üzerinde psikolojik etki yaratmayı amaçladı. Amacı buydu. Ardından o ilk başta belirttiğimiz işte bildiri dağıttıktan sonra yapması gerekeni de bu siber saldırılardan sonra yaptı ve hemen ertesi gün Perşembe günü bu bombalama olaylarına başladı. Hem Hizbullah, Güney Lübnan'daki Hizbullah mevzilerini bombaladı. Dün akşam da Hizbullah liderlerinden Akil'i orada Lübnan, Beyrut'un güneyinde yapmış olduğu bombalı saldırıyla, işte uçaklarla yapmış olduğu saldırıyla da orada katletti. Şimdi bundan sonra ne gelecek? Bakın yöntemleri bu şekilde devam etti. Bundan sonra muhtemelen Lübnan'ın güneyindeki Hizbullah mevzilerine, o bildiri dağıttığı köylerdeki Hizbullah mevzilerine yine füzelerle ve uçaklarla bombardımana devam edecektir. Ve ardından bu bölgede tamamen bölgedeki Hizbullah mevzilerini ve silah mühimmatlarını tahrip ettiğini düşündükten sonra sınırlı bir kara harekatı düzenleyecektir. Bakın sınırlı diyorum. Çünkü Lübnan'ın hepsini kapsayan bir kara harekatı İsrail'in aleyhine olur. Bunu neden söylüyorum? Geçen gün de başka bir televizyonda da söyledim. Dün de bunun söylediklerimin emaresini gördük. Bakınız Lübnan'da İngiltere ve Fransa'nın halen daha etkileri sürüyor. Dün Fransız Cumhurbaşkanı Macron Lübnan halkına desteğini açıkladı. Lübnan'da yani Levant bölgesi dediğimiz bölgede Fransa'nın nüfuzu oldukça fazla. Keza İngiltere'nin de öyle. Dolayısıyla bu iki ülke İsrail'in Lübnan'ın tümünde bir kara harekatı başlatmasını, Lübnan'ı yakıp yıkmasına müsaade etmez. Dolayısıyla sınırlı dediğim yer nerede kalır? İşte hem İsrail Başbakanı hem İsrail Savunma Bakanı belirtmiş olduğu o biraz önce siz de haberde verdiğiniz ABD Başkanı Biden'ın Evlerine geri dönecek dedikleri yerleşimci adını verdikleri Lübnan'ın güneyindeki, İsrail'in kuzeyindeki yaklaşık 40 kilometrelik bir alan var. Orada İsrail yerleşimciler vardı. Onlar daha güneye gitti. Oraya Hizbullah yerleşti. O bölgede sınırlı kalmak şartıyla bir kara harekatı yapabilir. Ki onda da başarılı olup olmayacağı şüpheli. Çünkü coğrafya Gazze coğrafyası gibi değil. O bölgede oldukça farklı bir coğrafya.
Sayın Gökçe,
Evet.
az önce aktardığınız önemli bir bilgi var. Onun üzerinde biraz duralım istiyorum. Hizbullah'ın önemli komutanlarından İbrahim Akil ve bazı üst düzey yöneticiler hayatını kaybetti bu suikaste. Çok kısa bir süre önce de örgütün en önemli ismi Fuat Şükür öldürülmüştü. Yine bir suikast sonucunda. Dün Fuat Şükür, bugün İbrahim Akil. Yani önemli isimlerini kaybeden Hizbullah'ın yönetim kademesi nasıl etkilenecek sizce? Savaş politikasında ne gibi adımlar bekliyorsunuz? Bir korku yaratır mı bu suikastlar?
Şimdi Merve Hanım tabii yani normalde yaratması için bir korku yaratması, bir panik yaratması, bir psikolojik etki yaratması için bu suikastlere girişiyor İsrail. Etkisi olmaz mı? Olur. Ama Hizbullah gibi oldukça derin bir şekilde örgütlenmiş, kademeli şekilde örgütlenmiş, birçok kendi üyesi, birçok üyesi çeşitli savaşlardan, çatışmalardan geçmiş, bugüne gelmiş, ideolojik olarak oldukça iyi eğitim almış bir kadroya sahip olduğunu düşünürsek ki bu işte katledilen, suikaste uğrayan komutanların yerini çabucak dolduracağını düşünüyorum ben. Yani mutlaka etkisi olacaktır. Daha alt kademelerde, daha alt seviyede bunun etkisi olacaktır. Üst seviyedeki komutanların öldürülmesi bütün örgütlerde psikolojik bir etki yaratır olumsuz manada. Bakın bütün örgütlerde ama bunun seviyesi farklıdır. Hizbullah'ta bunun seviyesi belki de en düşük seviyede olacaktır. Yerini dolduracaktır bunların. Ama burada esas önemli olan liderlerden ziyade Hizbullah'ın birbirleriyle olan iletişimin kesilmemesi, iletişim hatlarının kesilmemesi, korunması. İşte İsrail o iki günlük saldırıda bunu hedefledi, bunu amaçladı. Çünkü siz bir yerden bir yere, bir yere, bir savaşta yaklaşık olarak 100 metre ilerinizdeki insanla bile, bakınız komutan olarak, asker olarak 100 metre ilerinizdeki bir askerinize sesinizi duyuramıyorsanız, talimat veremiyorsanız, çok küçük ölçekte bahsediyorum. O zaman sizin irtibatınız kesilmişse o savaştan, o muharebeden, o çatışmadan bir başarı bekleyemez. Dolayısıyla burada liderlerine yönelik bir suikastten ziyade İsrail'in esas amacı Hizbullah'ın kendi arasındaki iletişimi kesmek, bu vasıtayla bir psikolojik etki yaratmak. Yoksa bunun yeri doldurulur, liderlerin yeri doldurulur ama muhabere hatlarını kestiğiniz zaman, iletişim hatlarını kestiğiniz zaman birbirleriyle haberleşemeyen personelin kimden ne emir alacağı belli olmadığı için o zaman ortaya kaos çıkar.
Evet.
Bu da başarısızlığa götürür. İsrail de bunu istiyor.
Evet, bundan sonraki süreç için son cümlelerinizi almak istiyorum. Sürem bitti Sayın Gökçe. Yani ek olarak Filistin'in yaşadığı travmayı, savaş suçlarının yaşandığı Filistin'deki durumu Lübnan yaşar mı? Gerçi siz İngiltere ve Fransa'nın desteğinin Lübnan'da çok olduğunu aktardınız. Buna izin verilmeyeceğine değindiniz ama çok da sürpriz olur mu size bu ağır savaş yıkımının Lübnan'a sıçraması?
Yok Merve Hanım, ben Lübnan'ın genelinde böyle bir savaşı şu anda öngörmüyorum. Dediğim gibi o şu andaki mevzilerden kuzeye doğru bir 40 kilometrelik alanda belki sınırlı bir kara harekatı olabilir.
Evet.
Zaten daha fazlasını yapamaz. Çünkü Gazze cephesi gibi değil. Bu cephenin gerisinden Hizbullah istediği desteği alabilir. Orada Hamas alamıyordu. Her tarafı tecrit edilmişti. Burada istediği desteği alabileceği için Hizbullah, İsrail bunu göze alamaz. Sadece kendi yerleşimcilerini tekrar kuzeye yerleştirmek, orayı güvenli hale getirip onları tekrar yerleştirmek için sınırlı bir kara harekatı yapabilir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. İsrail'in Lübnan'a saldırılarını konuştuk. Terör ve güvenlik uzmanı doçent doktor Ali Fuat Gökçe ile. Çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.